Arkadaşlar Cartoon Dog'u görüyor musunuz? Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cartoon Cat'e mesaj atacağız. Ve Cartoon Cat ve Cartoon Dog'u beraber görüntülü konuşacağız. İkisini aynı anda görüntülü konuşturacağım arkadaşlar. Ortaya çıkan sonuç, kavga vesaire gibi şeylere siz sorumlusunuz diyormuşum. Arkadaşlar kavga falan ederlerse zaten videoda göreceğiz bu arada. Cartoon Cat ve Cartoon Dog birbirlerini hiç sevmiyorlar. Neyse, daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Ben de daha sizinle yaşamak istiyorum arkadaşlar. Cartoon Cat ve Cartoon Dog yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman videoya. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok güzel bir haberim var öncelikle. Evet, o güzel haberim de şu. Sizinle YouTube haricinde bir yerde daha sohbet edip, e, oyunlar oynayıp, görüntülü konuşmalar, sesli konuşmalar yapabileceğimiz bir uygulama var arkadaşlar. Hemen o uygulamayı size gösteriyorum şimdi. Açıyorum, bakın ben de indirdim ve telefonumda Bigo Live. Bakın arkadaşlar, böyle bir platform Bigo Live. Böyle bir hesabım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitar çalmaya da başladım. Ayrıca canlı yayında gitar çalmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu gitarı da sizinle beraber canlı yayında çalıyorum. E, ayrıca sizinle sohbet ediyoruz. Beni sakın orada yalnız bırakmayın. O uygulamaya gelin ve sizinle beraber sohbetler edip, oyunlar oynayıp, C S G O oynuyoruz. Ayrıca çok güzel oyunlar oynuyoruz. Kesinlikle indirenlere var ya, indirenlere çok güzel bir sürprizim var. Sizinle beraber orada görüntülü ve sesli konuşabiliriz arkadaşlar. O zaman, o zaman daha fazla uzatmadan şimdilik bir videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yan tarafımda da gördüğünüz üzere Cartoon Cat'in sohbetindeyiz şu anda ve profilini görüyorsunuz. Cartoon Cat'in korkunç bir profili var ayrıyeten. Şimdi biz Cartoon Cat'e bir mesaj atacağız. Yani Cartoon Cat'e Cartoon Dog'la konuşmasını söyleyeceğiz. Yani ikisini aynı anda görüntülü konuşacağız. Bakalım Cartoon Cat telefonumuzu görüntülü aramamızı açacak mı? Cartoon Dog'la görüntülü konuşursa neler yapacak arkadaşlar? O zaman ilk önce bir yazalım. Merhaba Cartoon Cat, Cartoon Cat, beni hatırlıyor musun? Beni hatırlıyor musun? Beni hatırlıyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi Cartoon Cat'e beni hatırlıyor musun dedik. Evet, bakalım bizi hatırlayacak mı? Ne oldu yine Ela ne var yazmış arkadaşlar. Beni nereden hatırladın? Beni nereden hatırladın? Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Tekte hatırladı bildiğiniz. Ne oldu yine Ela ne var dedi ve biz bayağı da Cartoon Cat'e yazmıyorduk. Nasıl ne oldu yine yani? Ne demek ne oldu yine? Şaka mı bu gerçekten? Neyse arkadaşlar, beni nereden hatırladın dedim. Sana demek istediğim, sana demek istediğim bir şey var, bir şey var. Çok eskiden seni öldürecektim ama öldüremedim. Nasıl ya? Bana neden böyle kin tuttun? Bana neden böyle kin tuttun? Arkadaşlar bize nasıl bu kadar bir kin tutabilir? Ben anlamadım. Yani neden bu kadar... Bize neden böyle bir kin tutabilir? Ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Biz ona hiçbir şey yapmadık gerçekten. Neyse, daha fazla da uzatmayayım. Ne var seni, seni, seni öldürülen...
Seni öldürülen ama neyse ne oldu söyle. Bu ne demek ya? Seni öldürülen ama. Bu ne demek arkadaşlar? Ne var söyle yazmış. Cartoon Dog'u, Cartoon Dog'u, Dog'u tanıyor musun? Yazamıyorum arkadaşlar gerçekten. Bunu saçma salak konuşuyor çünkü bu Cartoon Cat. Cartoon Cat'in profiline tekrardan bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dişleri falan aşırı korkunç. Cartoon Dog ondan daha korkunç yani. İkisi birbirinden de çok korkunç. Yani başımıza gelen sadece bizim başımıza geliyor bu olaylar. Neyse arkadaşlar. Evet, ne oldu ki? Seviyor musun peki? Seviyor musun peki Cartoon Dog'u? Karton, Cartoon Dog'u seviyor musun? Arkadaşlar görüyorsunuz, seviyor musun peki Cartoon Dog'u dedik. Cartoon Dog'u tanıyorum dedi. Bakalım ona olan nefretini nasıl açıklayacak bize? Hayır, hiç sevmiyorum. Neden? Neden? Ona düşmanım. Neden? Arkadaşlar görüyor musunuz yazdıklarını? Cartoon Dog'u hiç sevmiyorum, ona düşmanım diyor. Sana ne yazmış? Kart, Cartoon Cat çabuk çabuk söyle, çabuk söyle. Ne oldu aranızda? Ne oldu aranızda? Arkadaşlar bunların arasında ne olabilir? Cartoon Dog'dan nefret ediyormuş bu Cartoon Cat. Cartoon Dog'dan nefret ediyormuş arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum. Neden ama? Neden sevmiyor? Yani bunun bir nedeni olmalı değil mi? Yani mantıken bir nedeni olmalı arkadaşlar. Neyse, sana bir şey... Evet arkadaşlar, şimdi Cartoon Cat seni Cartoon Cat, Cartoon Cat seni Karton Cartoon Dog, Dog ile Dog ile aynı anda görüntülü konuşturacağım, konuşturacağım. Arkadaşlar bakalım buna ne tepki verecek. Evet arkadaşlar, aynı anda görüntülü konuşturacağım dediğimde hayır, eğer onunla beni ko- konuşturursan senin evine iksir yollarım dedi. Bu ne iksiri ya? Bana, bana mı yaptın? Bak böyle iksir yaptım diyor. Arkadaşlar Cartoon Cat'in bana yaptığı, bana özel yaptığı iksire bir bakar mısınız? Bakın üstlerinde ne yazıyor? Yeşil ve kırmızı bir iksir yapmış. Eğer beni onunla konuşturursan senin evine iksir yollarım diyor arkadaşlar. Oha! Eğer konuşturursan sana yollarım. Konuş, konuşturacağım Cartoon Cat. Konuşturacağım Cartoon Cat. Konuşturacağım Cartoon Cat sizi. Cartoon Dog ile, kart, Cartoon Dog ile. Şimdi seni görüntülü arıyorum. Şimdi seni görüntülü arıyorum, aç. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? İksir yollamış. Senin evine bu iksiri göndereceğim diyor Cartoon Dog'la konuşturursa. Ama biz gene de konuşturacağız bunları arkadaşlar. Bakalım biz konuşturduktan sonra Cartoon Cat evimize iksir yollayacak mı? Bakalım arkadaşlar, Cartoon Cat evimize iksir gerçekten yollayacak mı? Şimdi seni görüntülü arıyorum. Şimdi seni görüntülü arıyorum.
Görüntülü arıyorum. Aç çabuk, aç çabuk. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'tan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, yan tarafımda görüyorsunuz zaten şu anda Cartoon Cat'i gördüğünüz üzere gör, görüntülü FaceTime'dan arıyoruz arkadaşlar. Bakalım Cartoon Cat aramamızı açacak mı yoksa açmayacak mı gerçekten? Eğer beni Cartoon Dog'la konuşturursan sana iksir yollarım gibisinden bir şeyler söylüyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım Cartoon Cat gerçekten benim telefonumun görüntülüsünü açacak mı? Bakalım, çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum yani. Şu anda açmıyor gördüğünüz üzere. Şu anda açmıyor. Evet. FaceTime kullanılamadı dedik. Biz de geri ara dedik. Yan tarafımda zaten FaceTime aramasını görüyorsunuz. Siz ekrana göstermeme gerek yok. Bakalım arkadaşlar, Cartoon Dog'la bunları konuşturduktan sonra illa açana kadar arayacağız biz. Cartoon Dog'la konuşturduktan sonra bakalım Cartoon Cat gerçekten evime iksir yollayacak mı arkadaşlar? Bunu bayağı merak ediyorum bu arada. Neyse Cartoon Cat hadi aç artık. Gerçekten aç artık telefonu ya. Ne kadar korkak bir kedi çıktı. Çizgi film kedisi. Yani hadi FaceTime, FaceTime kullanılamıyordu. Son defa arıyorum arkadaşlar. Açtı açtı açmadı. Açana kadar arayacağız. Bıktırana kadar. Ben şimdi arıyorum. Evet, geri ara. Arkadaşlar Cartoon Cat'i görüyor musunuz? Oh, lan! Cartoon Cat ne yapıyorsun? Lan! Lan telefona bir şeyler oldu. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar Cartoon Cat aramamızı açtı, gördünüz mü? Cartoon Dog'a yazıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda Cartoon Dog'un sohbetindeyiz ve profilde görüyorsunuz. Bakın Cartoon Cat'ten daha korkunç bir profil görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar gerçekten aşırı korkunç ya. Baya baya korkunç hem de. Hemen de yazalım. Cartoon Dog hemen bak, hemen bak buraya. Sana söylemek istediğim, sana söylemek istediğim bir şeyler var, bir şeyler var. Çabuk bak, çabuk bak, çabuk. Çabuk bak. Ben kimim hatırladın mı? Ben kimim hatırladın mı? Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle kim olduğumuzu soralım. Bakalım bizi hatırlayacak mı? Evet hatırladım. Kimim ben? Kimim ben? Arkadaşlar şimdi kim olduğumuzu sorduk. Bakalım gerçekten hatırlıyor mu bizi? Sonrasında seni Cartoon Cat'le görüntülü konuşturmak istediğimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Elanur Bakır. Evet doğru. Evet doğru hatırladın. Evet doğru hatırladın. Şimdi şimdi sana diyecek diyecek bir şeyim diyecek bir şeyim var. Cartoon Cat'i, Cartoon Cat'i tanıyor musun? Tanıyor musun? Cartoon Cat'i tanıyor musun dedik arkadaşlar şu anda biz e, ona. Evet tanıyorum. Seviyor musun peki? Seviyor musun peki? Evet tanıyormuş arkadaşlar. Cartoon Cat'i tanıdığını söyledi. Bakalım Cartoon Cat'i seviyor mu? Ve nefret ediyorum. Oha! Oha!
Oha, ben sizi ben sizi aynı anda görüntülü konuşturacak konuşturacağım. Cartoon Cat ile Cartoon Cat ile seni. Hayır dedi. Konuş, konuştur, konuşturacağım. Şimdi seni, şimdi seni görüntülü arıyorum. Şimdi seni görüntülü arıyorum. Aç tamam mı? Aç tamam mı? Arkadaşlar bakalım ne diyecek? Bakalım acaba o da Cartoon Dog da bize şey diyecek mi? Senin evine gelirim falan diyecek mi arkadaşlar? Hayır olmaz, seni öldürürüm diyor. Neden ama? Neden ama? Sizi sizi görüntülü konuşturacağım. Sizi görüntülü konuşturacağım. Cartoon Dog, Cartoon Dog. Evet arkadaşlar, yan tarafımda görüyorsunuz. Şimdi de Cartoon Dog'u aramayı aram, arıyoruz şu anda. Cartoon Dog'u arıyoruz. Konuşamadım çünkü evine gelip tuzaklar kurarım falan diyor bunların ikisi de. Yani bayağı korkunç arkadaşlar. Bakalım bu da açacak mı gerçekten? İnşallah açar yani. İnşallah gerçekten açar. Şimdi bakalım. Evet hadi aç artık Cartoon Dog. Bakalım Cartoon Cat'i gördüğünde bakalım neler yapacak. Bu görüntülü aramayı açtığında bakalım ne kadar korkunç şeyler yapacak arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Bakın ben size demiştim arkadaşlar. Cartoon Dog'u. Arkadaşlar Cartoon Dog'u görüyor musunuz? Bakın ne yapıyor. Oha! Lan! Sese bakın. Lan! Ekrana üç saat bakın üç saat sizinle beraber gitar çalıyoruz, sohbet ediyoruz, korkunç hikayeler, korkunç hikayeler anlatıyoruz. Siz bana anlatıyorsunuz, ben size anlatıyorum. Yaşadığım olayları anlatıyorum ayrıca sizi dinliyorum arkadaşlar. Çok güzel ve çok güzel sohbet ediyoruz. Ayrıca bir de oyun oynuyoruz arkadaşlar. Eğer siz de C S G O veya Minecraft veya Roblox veya Ee, ne bileyim aklına gelebileceğiniz P U B G falan oynuyorsanız kesinlikle oradan beraber birbirimizi ekliyoruz ve sizinle beraber onları oynuyoruz. Her konuk olarak Onur'u bile getiriyorum arkadaşlar. Sizin için Onur'u bile getiriyorum. Ve o kadar güzel yayınlarımız oluyor ki beni kesinlikle Bigo Live uygulamasında beni kesinlikle tek bırakmayın. Ayrıca var ya, Bigo Live'a girdiğiniz anda size öyle tatlı bir ses geliyor ki böyle piyu piyu diye bir ses geliyor arkadaşlar. O kadar tatlı bir ses ki onu görünce zaten direkt aa, Elanur ablanın hesabına gireyim. Elanur Bakır I D olarak da hemen gidiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz. Şöyle göstereceğim size hemen. Bigo Live uygulamasını indiriyorsunuz öncelikle. Sonra Bigo Live uygulamasına gidiyorsunuz, açıyorsunuz ismimi. İsmimi şu arama butonuna, şuradaki arama butonunda, sağ üstteki arama butonunda buraya Elanur Bakır yazıyorsunuz arkadaşlar. Elanur Bakır yazdıktan sonra canlı yayınıma hemen tıklıyorsunuz. Orada Minecraft, Roblox, P U B G falan çok değişik ve çok güzel oyunlar oynuyoruz. Mükemmel yayınlarımız oluyor. Baya baya iyi yayınlarımız oluyor. Ayrıca de size orada çok korkunç olaylar anlatıyorum. Kesinlikle açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bigo Live uygulamasını açıklama kısmına bırakıyorum. O uygulamayı kesinlikle indirip canlı yayınlarımı izlemeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Beni de tek bırakmayacağınızdan zaten eminim. Beni çok seviyorsunuz değil mi? Orada beni kesinlikle tek bırakmayın arkadaşlar. Gelin sohbet edelim, görüntülü alayım size.
Çok güzel yayınlarımız olsun. üç saat beraber sizleyiz. üç saat sizinle sohbet edeceğiz. Neler neler konuşacağız. Açıklama kısmında Bigo Live linkini koyuyorum arkadaşlar. Bigo Live linkini koyduktan sonra oraya basıyorsunuz ve Bigo Live uygulamasını indiriyorsunuz. Cumartesi, pazar da dahil her gün üç saat yayın yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.